Ya
Hadi havayı biraz yumuşatalım, senin sevdiğin konulara geçelim.
evet geç.
Photoshop'lar, filtreler, genç görünmeler hep kadınlar mı yapıyor? Kimi zaman da erkekler de Photoshop'un dozunu kaçırıyor.
Ay, hayatım Photoshop.
Murat Yıldırım geçen ay eşiyle beraber bir ödül törenine katıldı. Paylaştığı fotoğrafta 10 yaş gençleştiği dikkat çekti. Tabii estetik iddiaları da gündeme gelince Murat'tan açıklama geldi.
Photoshop kurbanı olan Murat Yıldırım'dan olay açıklama.
Yani Photoshop kurbanı olduk orada.
Murat Yıldırım eşi İmane Elbani ile gittikleri romantik tatili anlattı. Murat Yıldırım'ın eşi İmane Elbani ile gittikleri Kapadokya'daki sürpriz doğum günü partisinin görüntüleri sosyal medyada çok konuşulmuştu. Bu romantik tatil hakkında neler söyleyeceksiniz Murat Bey?
Doğum günüydü.
Geçti, evet, doğum gününü kutladınız.
Doğum günüydü.
Nasıl geçti?
Nasıl geçti?
Ne hediye alındı?
Çok güzeldi. Ben 2 gün diye gitmiştim ama sette 2 gün daha bir tatil olunca bir 4 gün çok iyi geldi. <laughs> Hediye ne alındığı söylenmez tabii ki. Ama güzel geçti yani. Çok güzel. İlk defa gittim Kapadokya'ya bu arada ben de.
Şikayet yok.
Nasıl buldunuz peki?
Çok şahane.
Kapadokya'da balona da bindiniz mi?
Bana binme şansınız oldu mu? Tabii tabii.
Çok yoğun çalışıyorsunuz. Eşiniz ona vakit ayıramadığınız için şikayetçi oluyor mu?
Ya şöyle, evet biraz tabii şikayetçi olmuyor ama yani biraz yoğun çalıştığımız bir iş ortamı bizim. Televizyon.
Bir fobiniz var mı peki Murat Bey?
Belgrad Ormanı'nda çekim yapıyorduk böyle bir ortamda. Böyle bir yılandan bahsedildi. Aa, fobim dedim galiba ama çok da fobim değil herhalde, bilmiyorum. O kadar çok çok rastlamadım.
Görünce anlarız onu.
<laughs> Görünce anlayacağız.
Bir ödül töreni sonrasında paylaştığınız fotoğraf Photoshop'un ayarını fazla kaçırmış yorumlarına neden olmuştu.
O gece bir ödül töreni gecesinden ben fotoğrafları istedim. Dedim ki fotoğraf biraz karanlık. Arkadaşlar rica ederim bunu biraz aydınlatsın. Sonra fotoğraf geldi, ben inanın şöyle bir baktım. Fotoğraf biraz aydınlanmış geldi bana. Aa, iyi güzel dedim. Koydum, sabah bir gördüm ki ama ben değilim o. <laughs> Yani Photoshop kurbanı olduk orada.
Tabii hep erkeğe kadınlar mı yapacak, değil mi?
Murat Photoshop mağduru.
İşte
Baksana ama şu fotoğrafa, resmen 10 yaş genç gözüküyor. Belli ki ama eşi de kendiyle oynamış. Bak eşi bir parça oynamış sanki.
bence Gülşen <clears throat> eşi zaten kendisiyle hep oynuyor görüntüsüyle.
Tabii eş kurbanı.
Kendisiyle oynarken biraz da kocama el atayım demiştir. Göz altlarına bak, dolgu,
Evet biraz.
Bayağı bonkör davranmış.
ışık dolgusu. Işık dolgusu <laughs> yaptırmış gibi. Ama diyor sabah bir kalktım, aman Allah'ım yorumlar. Bu işler hep öyle olur zaten, gece daha çok coşuyor takipçiler.
Ya söylüyorlar diyorum ben size. Hep de diyorlar Safiye Soyman şey mi oldu, ameliyat mı oldu,
Safiye yalnız
Evet.
gerdirdin mi diye.
bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İltifat değil. Bilmiyorum ekrandan siz nasıl görüyorsunuz.
Bir bakın.
Çok güzel gözüküyorsun.
Güzel duruyor. Evet.
Ay canım ya.
Cildin öyle böyle gergin gergin duruyor böyle.
Ay canım.
Bebek gibisin.
Yani bebek gibisin dediğin gibi.
Ay sosyal medya yıkılıyor zaten. Kızımın diyorum kreminden diyorum. Bak attım da Instagram'ımda var.
Sen
Saçımda öyle.
yine bir imaj değişikliğine gitmek istiyorsun. Bizi arada sordu kızlar, bu saç rengim mi iyi yoksa eski rengime sarıya mı döneyim dedi.
Ha. Ha. Sarı mı olayım, esmer mi?
Biz Müge ile bu halini çok beğendik.
Yan yana getirebilir miyiz arkadaşlar?
Seyirciye de sor, seyircimize de sor.
Yapalım.
Yan yana getirelim.
Sarı mı olsun, sarı mı olsun?
Sarı mı olayım?
Yoksa bu hali mi?
Esmer. Esmer. Vallahi ciddi söylüyorum. Bir yerde kalacağım. Çünkü saçlarım şimdi şu anda gürleşti. Diyorum ya sana. Gürleştiği için de biraz esmer kalayım istedim. Ama dediğim gibi çok dökülmüştü o dedim. Hani yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kızımın sayesinde sağ olsun, onun ürünleri sayesinde böyle oldu. Ama yüzüm de öyle, kirpiğim. Ama ben sarışın mı olacağım, esmer mi? Lütfen halkım, sevenlerim lütfen söyleyin.
Bir sarışın hali de gelebilir mi arkadaşlar?
Anket yapalım. Sizin sözleriniz bana çok güzel geliyor.
Sarışın biraz daha insanı böyle yaşından daha büyük gösteriyor.
Büyük gösteriyor değil mi?
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Sana bu renk çok yakışıyor.
Esmer.
Beğendiniz mi? Vallahi biraz böyle
Bu renk saç ve bu model saç.
bu model değil mi?
Evet.
Oyuncak bebek gibisin.
Ay canım, ay ay.
<laughs>
Bak Seda Sayan sana ne diyor?
Ya,
Kutu
Kutu bebek gibi diyor.
kutu bebek ya vallahi
bebek gibi.
Seda Sayan kadar başarılı mıyız iltifat konusunda?
billahi. Ay yok yok, Seda Sayan da yo, canıma da okuyor benim. Neler ediyor bana o.
Ha.
Bir görsen doğruya doğru. Dobra biliyorsun, bilmiyor musunuz?
Evet,
Evet tabii.
Yani dobradır.
iki Safiye şu an yan yana.
Ha, hangisi?
Sarı mı, esmer mi?
Hangi Safiye Sultan?
Esmer mi? Sarışın mı esmer mi?
Yok, sarışın sana söyleyeyim bir 10 yaş daha büyük gösteriyorsun. Kesinlikle bu halinde kalmalısın.
Olgun gösteriyor. Bu daha gençleri gösteriyor değil mi? Ama biraz da diyorum size saçlarım da gürleşti, güzel oldu.
Aynen.
Kızım sağ ol. Yavrum İmran'ım benim. Öpüyorum sayesinde, onun ürünleri
Yaşa gül.
Evet.
sayesinde sağ olsun.